Kağızman Güz Taması. Efendim şimdi Kağızman'da bildiğiniz gibi kara erikler yaz eriğidir. Peşinden cancurlar vardır. Kırmızı cancur, kara cancur ve peşinden güz taması. Bir de saralı vardır. İri tamas. Onlar da yaz tamastır ama bu topladığımız güz tamasıdır. Bu güz taması şöyle kıravına aldığı zaman böyle yarılır, patlar. İncir gibidir böyle. Tatlıdır. Ee, kurt düşmez buna kesinlikle. Kurtlanması yoktur bunun. Şimdi bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki. Efendim şimdi bizim bahçemizde, bağımızda şöyle çekirdekten ve kökten bu ağacın sürgüleri vardır. Şöyle böyle çeper kenarında durmadan her sene kendiliğinden böyle biter, çoğalır. Yani ekimini yapmayız. Çoğaldıkça biz de bunları böyle fide olarak konu komşuya dağıtırız. Çok güzel bir lezzeti vardır bunun. Şöyle bakın burada kurumuş, kuruduktan sonra hemen kesmişiz. Yanından böyle üç tane çıkmış ağaç olmuş. Çok bereketli bir meyvedir. Şöyle efendim bakın. Kalınlığı da yani aşağı yukarı bundan biraz daha kalınlaşır. Şöyle böyle kendiliğinden hem kökünden gelir, hem çekirdeğinden gelir, hem püründen gelir. Şöyle şurada böyle bitmiş, bitmiş, bitmiş. Efendim bunların artık toplanma mevsimidir. Böyle çürük olanlar kendiliğinden daldan düşer, diğerleri ballanır. Efendim biz de toplarız, konu komşuya dağıtırız, yerler. Afiyet olsun. Kağızman'ın güz taması çok güzel bir tamastır. Lezzetlidir. Besleyicidir. Bu da böyle büyük bir ağacı. Şöyle Efendim bahçemizin böyle çeşitli yerlerinde bitmiştir. Güz tamasının da tanıtımını yapmış olalım bu vesileyle. Şöyle gelmiş bak, yine kendiliğinden bitmiş. Bittikten sonra beş altı dal birden böyle sürmüş. Meyvelerini de böyle konu komşuya zaman zaman dağıtıyoruz, yiyorlar. Kendimiz yiyoruz. Çoğu bağda bu güz taması bulunmamaktadır. Ama bizim bulunduğumuz yeni mahallede dağıtımını yaptık. Komşularda mevcuttur. Dedik neslini sürdürsün. Yiyenlere afiyet olsun. Şöyle topluyoruz merdivenimizde. Şimdi merdivenimizin yerini değişelim. Toplamaya devam edelim. Bu bağı becerip aşılayan, diken dedemize, nenemize, anamıza, babamıza rahmetler olsun. Kalanlara da sağlık, selametlik olsun efendim.